Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasıl Nether'e gidilir ve Nether maceraları videosu çekiyoruz. Yanımda Beray var. Kemik Kıran'dan Beray var. Hoş geldin Beray.
Hoş bulduk.
Beray sen istersen bir portalı yap.
Tamam.
Ben de chest'in içine gerekli malzemeleri koyayım. Bir tane chest yeterli galiba. Yeterli değil mi Beray?
Yeter.
Tamam. Beray chest açılmıyor.
Burada açılmıyor ya.
Aa, ben hep 14.0 oynadığım için. Şimdi o zaman ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Şeyleri. Beray. Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum.
Nereye koyacağız bunları şimdi?
Dur. Buraya düzelim önceli. Ondan sonra tekrar.
Beray gerek yok. Ha tamam, aynen tamam yap. Biz öyle yapıyorduk değil mi? Ben Golden Apple falan yaparız değil mi?
Hı hı.
Yalnız arkadaşlar böyle hile gibi oluyor. Tek bunu söyleyelim. Hile gibi oluyor böyle. Beray çok fazla yapmamıza da gerek yok ya. Tamam mı?
Tamam, ben yaptım.
Ben de yaptım. Diamond set falan çekeriz kendimize. Beray.
Hı.
Sana bir şey soracağım.
Ne?
Crafting table koysam ne olur yere?
Bir şey olmaz.
Tamam koydum. Başka?
Demir.
Tamam. Bu kadar yeter değil mi?
Yeter, ben demir de koydum.
Dur, enchant şeyi de koyalım. Tamam. Sana bir tane enchant masası koyayım. Tamam. Beray şimdi çık ve survival modu alalım. Çık ve survival mod. Attı beni. Sen onu yap survival mod. Biliyorsun değil mi?
Dur, şunları sileceğim hepsini ya.
Sil de kasmasın. Yanlış şeyi de silme sakın.
Ay
Ah, yanlış yaptın. Dur. Arkadaşlar bir dakika. Sizi beklettiğimiz için özür dileriz. Survival evet. Al Beray'cığım sen Survival'a. Beray ben geldim.
Hoş geldin.
Bulduk. Aa. Yalnız şu iron'ları kır.
Önce ağaç toplamamız lazım.
Ağaç mı? Aa, çünkü şeyle kırılıyordu değil mi? Aynen tamam.
Suya mı atladım?
Evet. Suya atladım.
Şu an ağzımda sakız var, ses çıkabiliyor.
Çıksın, sıkıntı yok. Evet.
Allah, yanlışlıkla toprağı kırdım.
Arkadaşlar evet. Şimdi videomuza başlayalı 3 dakika oldu. Beray kaç tane odunum var?
Bir.
Benim 3 oldu.
Benim de 3.
Benim 4.
Benim de 4.
Benim 5. <laughs> Yeter mi Beray bu kadar?
Benim de 5. Bilmem. Sende kaç tane var?
Kazma için. Ha?
Sende kaç tane var?
5 tane var. Yeter ya, gel fazla uğraşma. Nasıl olsa atacağız biraz. Ve artanları chest'e koyarız.
Yukarı. Yukarıya çıkana kadar buraya koysaydık ya bir tane. İnek de ses çıkartıyor, ona gıcık kaptım.
Gıcık kapma hiç.
Ben çıktım.
Kafa topu videosu da gelecek bu arada. Değil mi Beray?
Bende 24 tane var.
Ne?
Tahta.
Ha, tahta. Tamam, ben de crafting table'da yapayım. Tamam. Sonra da açık.
Kazma ister misin?
Aldım. Beray arta kalanları chest'e koy da.
Taş yok.
Taş mı?
Ben buldum.
Taşı ne yapacaksın ki? Taşı ne?
Demiri taşla kırıyoruz ya.
Hayır.
Evet.
Aa, taş da mı kırıyor? O zaman niye odun topladık ki?
Ben bilmem.
He, taşı kırmak için. Çok karışık oldu.
Ben buldum, gel yanıma.
Kaç tane var?
Ben de 6. Gördün mü beni?
Tamam, ben de buldum bir yer. Beray'la da videolarımız gelecek değil mi Beray?
Alttayım ben.
Beray.
Evet.
Senle de videolarımız gelecek değil mi?
Evet.
Arada ben adamımı değiştirmeyi unuttum. Alex olarak başladım.
Ben de büyücü olarak.
Mage.
Ya işte büyücü fark et.
Aynen. Tamam Beray yeter gel.
Ben kaç tane var sende?
Fazla uğraşma. 11.
10, 22, 23.
Oho Beray gerek yok. Chest'e koyacağız zaten, uğraşma.
Yukarıya çıkana kadar yine zaman gidecek.
Gitsin ya. Süremiz bol.
Tamam, sen yolu kaz, ben geliyorum arkandan.
Ya kritik olsa da uçsak hemen 2 dakikada çıksak ya.
Ben çıktım.
Ben de geliyorum. Berat dur, bensiz gitme.
Ben çıktım bile.
Tamam, hayır şeye bensiz gitme. Ne çıktım. Nedir bensiz gitme. Berat set falan yaparız değil mi? Enchantlayıp.
Yaparız. Sana kazma atayım mı?
Kazma?
Hı hı.
Güzel olur.
Bende iki tane var çünkü.
Tamam. O zaman ben boşuna kazmışım.
Atayım mı?
Evet at at.
Tam koyuyorum. Koydum.
Tamam aldım. Vay çakala bak ya. Kullanılmış veriyor abine. İnsan abisine kullanılmış verilir mi? <laughs>
İkisini de kullandım.
Berat azıcık da bana ver ya. Dur.
Bende 6 tane var. Yani 64 tane. 6 taneden 64 tane çıkıyor.
Yalnız creative'e çevireceğiz değil mi?
Bilmem.
Gerek var mı?
Hayır. Ama cehennemde bizi öldürmesinler.
Yalnız enchantlayacağız ama Berat.
O ne?
Aa, enchantlayamayacağız.
Niye?
Niyesini söyleyeyim mi sana? Çünkü
Ah benim tahtam bitti.
kitabımız yok. Chest'te var bak. Berat sana attım al.
Kaç tane?
Aldın mı?
Hayır.
Ben aldım. Sen mi aldın?
Ben aldım.
Tamam hadi. Ben şu goldları kazıyorum.
Chest'e koymuşsun 3 tane. Tamam. Demir kazman var mı senin?
Ben çoktan yaptım. Sana da ben attım ya.
Ya bende var.
Sende iki tane var o zaman.
Bende 3 tane.
Kendine iki tane mi yaptın?
Hı hı.
Tamam. Çok heyecanlıyım şu anda.
Şurada zaten sinir kaptım. Şu portaldan sesler falan geliyor.
Gelsin. Ben kendime altın set mi çeksem Beray, ne yapsam?
Ben ama bir işe yaramıyor.
Evet. Altın set mi?
Hı hı.
Bana azıcık diamond atarsın o zaman.
Atsam bütün hepsi gider.
Bütün hepsi gidiyor. İnsaf lan dur.
Yav. Ju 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 ju.
Benimki kapalıydı zaten.
Ayaklık. Beray.
Efendim?
Bana şey atsana.
Ne?
Çubuk.
Çubuk yok.
Aldın ya az önce, gördüm.
Kullandım hepsini.
Beray nasıl kullandın? Bana da at o zaman bir şeyler.
Gel atayım.
At.
Bakma bana. Dur. Düzüyorum. Tamam.
Hadi hadi.
Ben hepsinden 2 tane zırh yaptım diamond.
Çubuk da at.
Çubuğum yok maalesef.
Hı.
Ay 3 tane varmış.
Tamam atsana bana.
Dur atıyorum. Gel.
Neyse veya diamond daha güçlü. Ha at. At.
Attım.
Kaç tane var?
3.
Laga girdi. Ha aldı. Şimdi bunlardan
Ben kostümümü hiç sevmedim.
ben çok sevdim. Beray. Altın set de çekeyim mi?
Bilmem.
Gereksiz malzemeleri chest'e koy.
Bende çok diamond falan eşyalar var. Kılıç. Ben gereksizleri koyuyorum ya. Tahta falan, demir.
Koy.
Taş.
Al bu. Tamam. Bunlarla gidelim.
Dur.
Şu ayaklığı da koyalım. Tamam Beray gel.
Demirden kazma falan lazım olur mu? Ya da kalsın ya. Gidiyor muyuz? Dur ben şu şey eşyalarımı düzelteyim.
Dur. Gel hadi.
Dur bekle.
Beray benim setim tam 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 değil mi?
Evet, bende bir tane şey kaldı.
Bakayım kendime.
Evet. Benim iki.
Ye ye yo yo ye yo ye yo.
Bir. Senin bende 2 tane diamond kılıç var.
Dur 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 dur.
Sen.
Tamam bende de 3 tane altın kılıç var.
Atayım mı sana?
At, ha at lan bir tane.
Aa!
Pardon.
Attım. Vurdun bana. Ama içi.
Chest'e koysana. Ha tamam.
Al al. Almadım.
Dur. Ha, aldım.
Aldım.
Hadi gel gidelim.
Bana vurma bir daha.
Tamam özür dilerim hadi. Hayır. Hop. Bu ses ne?
Bilmem.
Girdik mi?
Bilmem. Ben girdim.
Aa, ben geldim. Beray hadi.
Beni takip et.
Neredesin? Tamam geliyorum.
Acaba aşağı atlasak bir şey olur mu?
Bakalım, dur dur dur. Beray şimdi buralarda bir yerlerde gaz olacak bak.
Nasıl gaz?
Ben arkadaşlardan izledim.
Gaz ne?
Oyun portaldan falan böyle hayalet gibi bir şey. Kır kır bak şu cam gibi şeyleri kırak. Nether taşları kıralım. Kazma aldın mı yanına?
Hı hı. Bir tane. Ha, bende çok var.
Tamam. Belki bir yerden aşağı.
Bana mı fırlatıyorsun bir şeyler?
Hayır.
Ne kaz? Ay, benim kasmaya başladı oyun.
Benim kazma bitti. Beray kaç tane kazma vardı yanında?
Gel atayım.
Dürüst söyle.
Bende 3 tane var.
Tamam at. Teşekkürler. Beray gel bir şeyi.
Aa, şu an 4 tane varmış.
Beray yanıma gel de bir Nether selfie çekelim gel. Geç kanka yanıma.
Geldim.
Aa, dur kanki çekek. Hoppa. Tamamdır kankisi. Çektik.
Hayalet nasıl bir şey?
Kanka o böyle çok iri yapılı bir şey.
He biliyorum, havada geziyor.
Ha, aynen aynen.
Bize bir şeyler fırlatıyor.
Acaba az önce sana o mu bir şeyler fırlattı? Kanka burada hiç zombi yok.
Dur bak. Ha. Dur bakayım şurada. Bana fırlatılmış mı? Yok, bana kimse bir şey fırlatmamış. Kanka acaba aşağı atlasam ölür müyüm?
Öldürsün tabii. Beray. Bende yeterlice şey var. Oo Beray çok büyük. Beray.
Yanlışlıkla düştüm. Ölmedim.
Beray portalı kaybettim.
Kaybetmedim. Ama yukarıda.
Aha.
Aşağıdayım. Ne oldu?
Bir şey vurdu.
Gördüm.
Gastı.
Evet.
Nerede? Geliyorum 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 geliyorum.
Hayır hayır. Alttayım şu an ben. Yanlışlıkla aşağı düştüm. Baksana bana. Yanlışlıkla aşağı düştüm. Nasıl çıkacağım ben? Ne?
Altına taş koyarak diyeceğim.
Aa, burada çıkma yeri varmış.
Tamam çık.
Dur, ben bir yerler keşfettim. Uğur gel gel.
Atlayayım mı?
Ben burada Evet.
Çıkmaya yer var mı? Emin misin?
Evet. Oo, burada ben cam buldum.
İndim Beray. Beray yanlış yere gelmişim.
Neredesin? Görmüyorum. Göremiyorum. He, tepemdesin. Zaten ben de oradan indim. 5 kalbim gitti.
Beray bekle orada, ben de geliyorum.
Gel buradayım. Gel.
Şeyleri aldın mı?
Neyleri?
O camları.
Evet. 14.
Kaç tane?
Ya, daha var orada.
Dur dur dur, ben onları alacağım.
He. Hepsini almadım.
Beray sen neredesin ben seni? Ha, kaybetmemişim. Beray şu yerdekileri alacağım ben.
Gast gördüm. O büyük şeylerden gördüm.
Emin misin? On gaz olduğundan emin misin?
Evet, bembeyazdı. Baksana mı? Şu ilerlerde.
Tamam. Dur ama ben yalnız. Beray.
Hı.
Geri mi dönsek? Beray istersen gel bir geriye dönelim.
Niye? Niye?
Ya korkmaya başladım çünkü.
Ben korkuyorum.
Beray ben seni kaybettim.
Ben kaybetmedim. Nerede olduğunu biliyorum.
Neredeyim?
Bu taşlar işe yarar mı?
Yarar ya. Beray neredesin?
Ya ben seni görüyorum. Arkamdasın. Geride kaldın.
Beray baksana bir bana. Gördüm. Beray oradan bir şey geçti. Sen misin o? Beray. Lavların orada mısın?
Aa, bu taşlar yavaşlatıyor insanı.
Beray bir dakika.
Ya ben seni gördüm, gel.
Portal?
Ben portalın nerede olduğunu biliyorum.
Tamam.
Gel çıkak.
Tamam hadi.
Almamışsın camları.
Almadım, gel kıralım alalım.
Sen al.
Ama bak sen beni kaybetme.
O taşlar ne işe yaradığını ben buldum.
Yavaşlatıyor.
Evet. Dur ben taşları alıyorum.
Al.
Gel gidelim.
Dur dur az daha kırak. Bir daha bu fırsat elimize gelmez.
Lava düşmeyelim de. Oo, yeraltı dünyası buldum. Bende 40 tane var.
Bende 20 tane var.
Gel gidelim.
Hadi gel portala gidelim.
Nerede olduğumu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Beray hani biliyordun?
Şaka yaptım. Takip et beni. Ama yukarıya nasıl çık?
Hadi. Anne dur. Sessiz ol. Arkadaşlar Beray portalı bulamadı.
Bir şey.
Portalı. Anneciğim sus.
Video çekiyoruz.
Videoda anne.
Yalan atıyor, buldum.
Buldun mu?
Evet.
Tamam.
Şaka yaptım sana bulmadım diye.
Beray yalnız ben seni kaybettim ha.
Yemin et.
Vallahi.
Arkamdasın. Üstündeyim.
Ben niye görmüyorum?
Üstüne bak. Havaya bak, havaya.
Ha buradasın, tamam. Ama ben oraya nasıl geleceğim? Buldum.
Gelsene, ben buradan bir yol açtım. Gelsene içeri. İçeriye gir.
Al.
Çık çık. İçeriye koy. Aa, ayağımın üstüne oturdum. Ayağım karıncalaşıyor.
Tamam Beray.
Dur. Tamam, gelsene.
Dur. Ya şunu kırdı kırdı, azıcık bana yardımcı ol. Üstümdekileri kır.
Ben çıkıyorum, bay bay.
Dur dur.
Kendime yer açtım ben.
Beray hayır. Videodayız, unutma.
Çıktım ben.
Beray dur. Ya Beray, beni burada bırakacağım mı?
Dur, ayağımın üstüne oturdum. Ah, ayağımı hissetmiyorum.
Beray dur.
Ha.
Beray dur Beray.
Niye?
Beni bırakma burada. Ama Beray.
Ya gel, portalı buldum. Sen hala da oraya mı kazıyorsun? Ben orada ne güzel merdiven açtım.
Geldim. Tamam hadi geldim. Yürü lan. Yürü. Şaka.
Hadi.
Portal nerede?
Gel. Dikkat et, ateşe değme.
Aha yandım.
Yanıyor. Olduğun yerde bir.
Yanmıyor.
Heh, tamam.
Tamam yanmıyor.
Gördün mü portalı?
Gördüm. Hadi dal içine. Hop. Oo.
Öyle neden oluyor?
Ah. Ben de giremedim ya.
Acaba cennet portalı. Kastı bende. Ha, ben gelmişim.
Tamam. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz beğenin. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.